O zaman bunun parası bize helal abi.
Yerik baba. Cengo, bas bas, kaçırmayak kekliği.
Tamam abi.
Çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye gezdiniz. Kuşkanet seni.
Lan siz benim kim olduğumu biliyor musunuz oğlum?
He, biliyor da soyuyor amına koyayım. Aç lan.
Aç lan sik kafası Japon asker sen aç. Lan canına kıymetli mi açsana.
Hadi eyvallah.
Siktireceğim sizi, bekleyin amına koyayım.